Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Barbunya buzlukta nasıl saklanır onu göstereceğim sizlere bugün arkadaşlar. Öncelikle barbunyalarımı ayıklıyorum. dört kilo kadar barbunya var burada. Güzelce çekirdeklerini çıkarıyorum. Sadece yıkayarak, biraz da kurutarak, buzdolabı poşetlerine koyarak o şekilde dondurucuda saklıyorum arkadaşlar. Tam da mevsimi barbunyanın. Barbunya pilaki yapabilirsiniz. Barbunya piyaz yapabilirsiniz. Salatasını deneyebilirsiniz. İçerisine bir havuç ve bir patatesle çok harika bir yemek çıkıyor ortaya. Sizler de zamanında her şeyi koyuyorsanız barbunya tam sizlik arkadaşlar. Evet, güzelce ayıkladım barbunyalarımı. Güzelce yıkıyorum arkadaşlar. Herhangi bir haşlama yok, pişirme yok arkadaşlar. Bu şekilde sadece çiğ olarak koyuyorum. Marketlerden aldığımız barbunyaların renkleri de değişik, tatları da değişik oluyor. O yüzden tercih etmiyorum. Bu şekilde kendim elimle temizleyerek buzluğuma yerleştiriyorum. Sizler de zamanında koymak isterseniz bu şekilde koyabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah denersiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde altı poşet kadar çıktı. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.